Yasemin merhaba.
Merhaba Evre.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün bizim için ne hazırladın?
Şimdi gece makyajı için bir kirpik takmayı deneyeceğiz. Ama bu gerçek bir acemilik seansıdır. <laughs> O yüzden özellikle dikkatli izlemenizi rica ediyorum.
Biraz daha yakından mı görsek seni o zaman acaba?
Normal olur tabii. Şu an yüzümde makyaj yok. Sonra makyajı da yapıyor olacağım. Normal bir kozmetik dükkanından alabileceğiniz takma bir kirpik aldım. Ben çok uzun olanları tercih etmiyorum. Çünkü zaten kirpiğim çok kısa. Onun üzerine çok uzun bir şey takarsam da beni rahatsız edeceğini düşünüyorum. O yüzden daha kısa bir kirpik seçtim. Kendi içinde bir yapıştırıcısı var. O yapıştırıcıyla kirpiğin dibine yapıştırıcıyı sürüp göz kapağıma yapıştıracağım. Bunu şöyle yapanlar da var. Yapıştırıcıyı gözüne sürüp kirpiği öyle üzerine koyuyorlar. Ben onu çok tercih etmiyorum çünkü şöyle düşünüyorum. Çıkartırken kirpikte değil de gözün üzerinde kalacağını düşünüyorum yapıştırıcının. Sonra onu oradan nasıl çıkartacağız? Hani öyle bir şey
Ya bir de yapıştırıcı göze sürerken gözle, hani her ne kadar göz içinde yapılmış bir yapıştırıcı olsa gözle teması iyi bir şey olmasa gerek.
söz konusu olduğundan evet, bence de iyi bir şey olması gerek. O yüzden ben gene de şeye, daha ben kapağını açamıyorum.
O kadar acemiyim.
<laughs> O kadar acı.
<laughs>
Neyse, açtım. Çaktırmıyoruz ve açıyoruz.
Peki.
Evet, şimdi kirpik dibine.
Biraz havaya kaldırabilir misin?
Tabii.
Göremiyorum. Heh, süper.
Şöyle kirpik dibini zaten beyaz olduğu için boyayıp boyamadığınızı, yani sürüp süremediğinizi çok net anlayacaksınız ve ben gerçekten sürebildim.
Hı, tek tek sürüp tek tek yapıştırıyorsun.
Evet. Tabii ama bu yapışkanlı hal inanılmaz şey olduğundan bir saniye. Nerede yapıştıracağız? Yanlış yapıştırmayalım da. O kadar acemiyiz ki.
<laughs> O kadar acemi ki yönünü bilemedim.
Ama şimdi güldürme çünkü gözüm kayışıyor. <laughs> Evet, böyle olmuyor tabii ki. Yukarı doğru.
Tamam.
Donmadan yapıştırmam lazım.
Hadi bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi konmuyor.
Olmuyor dedi. Kondurmaya çalışıyor. Koydu. Tamam. Tam kirpik diplerine denk gelecek şekilde değil mi?
Evet.
Heh, küçük dokunuşlarla.
Ben özellikle şeye doğru, göz pınarına doğru koymuyorum ki oradan başlamıyor çünkü kirpik durumu.
Ne, normalde de orada çok yoğun kirpik olmaz zaten. Ha, koyduktan sonra biraz aşağı yukarı şekil verebiliyorsun.
Evet, biraz hareket ettirmeye çalışıyorum çünkü biraz açık tuttum galiba.
Güzel oldu bence.
Ne dersiniz?
Harika oldu bence.
Oldu mu?
Süper.
Tamam. Şimdi ikincisini deniyorum.
Vay, ne kadar farklı oldu. Bir karşıdan bakabilir miyiz sana?
Tabii. Şimdi ben bir ağırlık hissediyorum tabii gözümde ama şimdi makyajla beraber tamamlayınca çok kullanılabilir bir hal alacak.
İnanılmaz farklı. Bir şey söyleyeyim mi? Bu halde bakınca yüzünde yarısında makyaj varmış, yarısında yokmuş gibi duruyor.
Ha, değil mi? Evet.
Sadece kirpik takıp çıkabilirmişsin.
Kirpik öyle bir şey yani hani bir de bunu gece makyajıyla tamamlarsak ki kirpiği ben çok hani eğer ipek kirpik yaptırmıyorsanız gün içinde kullanılmasını da bu şekilde çok tavsiye etmiyorum. Ama özel günlerde ve özel bir akşamda bence çok mantıklı olur.
Bugün özel bir gün mü?
Evet, bugün özel bir gün.
Harika.
Süper.
Tiyoyu da almış olduk.
Evet.
Evet, inanılmaz bir incelikle koydu. Minik dokunuşlar.
Şimdi yapıştırıcıyı az sürdüm.
Şimdi
Bakıyoruz.
yerleştiriyor.
Yapıştı mı?
Yapıştı.
İki uçta da. Şöyle, bunu mesela insanlar cımbızla tutup yapıştırıyorlar. Ben onu sadece arkasını sadece daha sert yapıştırmak için kullanıyorum. Bu uçta açıklık kaldı. Şimdi acemiliğimize bir şey katacağız.
Gerçekten acemilikte sınır yok.
Kesinlikle biz acemilikte profesyonel olmayı hedeflemiş bir kitleyiz. <laughs> Bizi böyle değerlendiriniz lütfen. Şimdi burası yapışmadı ya.
Çok riskli.
Buradayken süreceğim.
Oo.
Evet.
Enteresan bir taktik. Evet ama işe yarıyor.
İşe yaradı gördüğünüz üzere. Şu açıklığı da süreceğim.
Süper.
Eminim profesyonel makyaj yapanlar bize çok evet tepki gösteriyorlardı.
Gerçekten süper oldu. Şu anda çok kızıyor olabilirler. <laughs>
Böyle bir şey olabilir mi falan. Gelin biz takalım. Bununla uğraşılır mı? <laughs> Hatta şunu da yapacağım aynı şeyi.
Orada da mı kalmış?
Evet, orada da bir uç dışarıda duruyor. Evet. Şimdi bakın.
Yasemin harika görünüyor bence.
Kapatacağım. Öyle, öyle de bir görün.
Süper.
Şimdi üzerine tam göz makyajı yapıldığında bunlar çok inanılmaz sizi baştan yaratmış gibi gösterecek bence.
Yasemin, tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok acemice bir denemeydi. Güzel oldu.
Evet, yani ama dediğim gibi yani hani bu kapatıcı, yapıştırıcıyı göze değil, gerçekten o aldığınız kirpiğin ucuna çok ince bir şekilde sürerseniz ve elinizle çok oynamadan da göze temas ettirirseniz hızlıca yapışıyor.
Harika görünüyor Yasemin. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Bay bay.